Çavuşin köyünde. Evet. Evet. Bugün Evet dostlar.
Anlayan anladı.
Evet arkadaşlar.
Günaydın, günaydın.
Günaydın. Günaydın dostlar. Günaydın.
Günaydın, günaydın Selami Baba, günaydın.
Günaydın Memduh Baba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Günaydın. İyiyim Allah razı olsun Şahin'im.
Günaydın Selam Baba. Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar.
Günaydın. Günaydın Kadir Baba. Evet.
Günaydın efendim. Şu anda tırmanıyoruz.
Günaydın Ahmet abim. Evet.
Kolay gelsin.
Tırmanma şeridindeyiz. Evet Engin Bey. Çetin babam. Günaydın, günaydın abim benim. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın babam. Evet. Çavuşin. Bakın dostlar. Balonlar da havalanıyor. Evet. Burada üç güzel, beş güzel. Bakın arkadaşlar. Evet. Hocam geciktiniz hocam. Evet günaydın abiler.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın, günaydın. Günaydın abilerim benim.
Günaydın.
Günaydın, günaydın Emin Baba. Evet arkadaşlar. Bakın bu güzelliklere. Balonlar havalandılar. Bugün günlerden 1 Şubat 2025 Cumartesi. Toplam 11 arkadaş. Sabah 6.45'te başladık. Evet. Yürüyüşümüz tırmanarak devam ediyor. Kalın sağlıcakla dostlar. Tanıdık tanımadık hepinizi davet ediyoruz. Kalın sağlıcakla.